Bakın molası bitti. Arkadaşlar, büyük kutu geldi, evet. Bir de çok bug'lı bir olay oldu arkadaşlar. Rüzgar'ın 3000
717 param vardı. Şimdi eksi 3717 param kaldı ve hiçbir şey yükseltemiyorum.
Evet arkadaşlar, bu bir bug mı? Bug'sa çok büyük bir bug. Rüzgar'ın çok fazla parası gidecek. Yani onları biriktirmek için çok fazla şey harcayacak.
Durun.
Arkadaşlar, sizde böyle bir bug var mı?
Para falan var mı? Ya da bir şöyle bir çıkıp tekrar gireyim.
Oldu mu?
Aa,
Aa, nasıl yani?
Silip tekrar yükleyeceğim. Zaten
Neyse arkadaşlar, sizi sadece uyarmak için demiştim. Bay bay.